Melek ne yapıyorsun?
Labubu'yu sallıyorum.
Nereye geldin?
Millet bahçesi.
Evet arkadaşlar, biz Millet Bahçesi'ne geldik. Ve Melek'in yeni oyun arkadaşı Labubu da burada.
Evet, labubu. Aslında onun adı Loralita.
Melek öyle miymiş?
Evet.
Sen mi koydun kendi adıma?
Kendi adı. Kutusunda yazıyordu adı Loralita.
Oralisa. Evet, yeni oyun arkadaşını parka getirdik. Buraları gezdiriyoruz.
Ve şu an onu sallıyorum. Birazcık kendim sallandım. Şimdi onu sallıyorum.
Evet. Buraları gezdiriyoruz değil mi Melek?
Evet.
Kutuda durmaktan canı sıkılmış.
Evet.
<laughs>
Ben de onu gezdiriyorum.
Kaç gündür kutuda bekliyordu değil mi Melek?
Hı hı. Bizi bekliyor.
Sıkılmış kutuda. Evet, Melek'i bekliyormuş. Melek beni alsın da biraz dışarı çıkayım, eğleneyim diye biz de aldık. Şimdi onu eğlendiriyoruz.
Ben neden bunu arkasından sallamıyorum?
Hoppa, dikkat et düşmesin.
Tamam.
Şimdi nereye gidiyorsun?
Kaydıraktan kayacağım şimdi.
Tabii.
Ama ben
Hadi bakalım. Labubu'yu kaydıraktan kaydırıyorum. Bence beraber kay. Bence beraber kaymalısın Melek.
ilk birlikte kayacağız, sonra labubu tek kayacak, sonra ben tek kayacağım.
Tamam anneciğim, hadi bakalım.
Labubu'yu buradan kayacağım, ben yüksek kayacaktan kayacağım.
Tamam, beraber kay.
İlk birlikte kayalım.
Hadi ilk beraber.
Labubu için buradan kay.
Hadi bakalım, beraber kayıyorsunuz. Hadi. Hoppa.
Şimdi labubu tek geliyor. Hadi görüşürüz.
Evet, labubu kay bakalım labubu. Aa, düştü ama Melek.
Labubu.
Kuma düştü. <laughs> Neyse, bir şey olmaz.
Neyse çırpayım geçer zaten, sadece yüzü kum olmuş.
Evet anneciğim, bir şey olmaz.
Tüylerini de şöyle.
Hadi biz eğlenmeye devam edelim. Hadi bakalım, hadi Melek.
Hadi bakalım.
Ne yapacaksın?
Labubu ile çevirir misin?
Tabii ki. Hadi çık bakalım.
Oy.
Sıkı tutunun, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım, ben sizi bir çevireyim. <laughs>
Allah.
Hadi bakalım.
Birazcık daha çevirir misin?
Hemen. Sen nereden çıktın?
Çıktım işte, şunu tutar mısınız?
Bu da her yerden çıkıyor ya. Melek bu Melek.
Ben de şuraya tutunayım.
Bu da her yerden çıkıyor değil mi? Hadi bakalım İlkay.
Dur Melek karşısına bilsem Melek.
Bu İlkay da her yerden çıkıyor. Biz sensiz eğlenecektik. Hemen çıktın.
Bensiz eğlence olmaz.
<laughs> Efendim?
Bensiz eğlence olmaz. Asıl eğlence benim zaten.
<laughs> Evet.
Ya bu nasıl çevirme ya? Çevirme!
<laughs>
Acayip eğlenceli.
Yavaş yavaş yavaş.
Düşecektim az kalsın.
<laughs> Korktun mu? <laughs> Ablan çok hızlı salladı değil mi? Ne yapıyorsun? Parkur yapıyorsun Labubu'yla.
Bak sallanıyor biraz.
Labubu sen de yapıyor musun parkur?
O benim elimde yok.
Hadi bakalım.
Allah.
Dikkat et.
Ay.
<laughs> Buradan nasıl geçti?
Anne bunda labubuyu sen tutman gerekiyor.
Buradan nasıl geçeceksin acaba?
Nasıl geçeceğim?
Geçebilirsin bence.
Labubu?
Evet öyle yapabilir.
Labubu.
Hadi bakalım.
Sıkı tutun. <laughs> Uçacağım yakında.
<laughs> Hadi. Yapabilirsin. Başarabilirsin.
Bismillah, bismillah, bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım. Evet. Evet Melek yapıyor. Az kaldı. Az kaldı.
Üç adım kaldı.
Evet. 3 adım kaldı. Hadi bakalım Melek.
2 adım kaldı.
Hadi bebeğim.
Bir adım kaldı.
Evet. Evet son adımımız. Son adımımız. Hadi başardın. Evet.
Oh.
Aferin sana. Evet.
Sonra, evet arkadaşlar sonra buna teker teker geçerim yani.
Evet abi çok kolaymış. Bu kolaymış Melek.
Bence biz yanlıştan başladık.
Öyle mi?
Bence şöyle gidecektik, öyle gidecektik, öyle gidecektik.
Yo ama ayak izleri bu tarafa bakıyor. Baksana. Bak ayak izleri bu tarafta. Bak. Bu tarafa doğru geliyorsun.
Ha.
Evet.
Şimdi labubuyla bizi yine
Burada sallamıştık lavaboyu. Hadi gidelim de başka yerlere de gezdirelim. Diğer parklara da gidelim.
Tamam hadi.
Hadi kutu kutu pense elmamı yerse arkadaşım İlkay arkasını dönse. <laughs> Hadi kutu kutu pense Melek geç.
Geçemiyorum.
Sıra sende. Kutu kutu pense elmamı yerse arkadaşım Melek arkasını dönse. Evet. <laughs>
Bu da uçuyor arkadaşlar.
Evet uçacak neredeyse. Hadi gel.
Hadi gidelim. Neden?
Evet, salıncakta mı sallanıyorsunuz?
Evet. Labubuyu düzeltiyorum.
Hadi bakalım. Eğleniyor musun lavaboyla?
Melek. <laughs> İlkay gidiyor. Nereye gidiyorsun İlkay? <laughs> Oo, dondurma canavarı.
<laughs> Dondurma almaya.
Melek. Bizi bekle ya. Bizi bekle biraz. Niye bu kadar hızlı gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Kocaman bu kadar parka gidiyoruz artık, bakın orada.
İlkay ablam dondurma almaya gidiyormuş sen.
İlk önce dondurma alacağız, sonra oraya. Çünkü burası o tarafta kalır. Şu tarafta kalıyor. Karşıda.
O zaman bu köprüden geçip oraya gidiyoruz.
Meloş büyük parka mı gidiyoruz? Dondurmayı sonra mı alacağız? Efendim? Evet labubu. Burası da büyük köprü. Köprüden göster suları Labubu'ya görsün.
Vallahi benimki burada zor çıkar.
Dikkat et.
Pis değil.
Hadi yürü bakalım.
Yürüyemiyorum.
Ay neden yürüyemiyorsun?
Çok değil. Şunlar geç. Bak labubu burası benim.
Deniz mi? <laughs> Deniz değil burası. Su. Meloş büyük parka gidiyoruz ama park da sanki kalabalık gibi.
Hı hı.
Değil mi anneciğim?
Biz burada nasıl oynayacağız o zaman?
Baya bir kalabalık gözüküyor. Bir gidelim bakalım.
Arkadaşlar çok kalabalıksa ne yapacağız?
Bilmiyorum, bakalım oynayabildiğimiz yerde oynarız.
Hı hı.
Sonra
Ben bu sefer kaydıran en üstünden kayacağım.
olmazsa biz de dondurma yemeye gideriz. İlkay kalabalık gözüküyor park.
Ben olsun.
En üste mi çıkacaksın?
Evet. Bir şekilde kaynak yapıp girerim ben.
Hadi bakalım. <laughs> Melekciğim, biz büyük parka geldik ama bura sana göre değil, değil mi anneciğim?
Ben burada nasıl oynayacağım?
Burası çok yüksek arkadaşlar. Melek'e göre değil. İlkay çık diyor yukarı ama Melek çıkamayacak. Değil mi anneciğim Melek? Bebeğim. Burada sana göre bir yer yok sanki Melek. Buralar çok yüksek. Hadi bakalım Melek. Bir tane küçük bir kaydırak bulduk şu an. Melek çıkabilecek mi? Hadi anneciğim.
Çocuklara da uygun kaydıraklar var burada ama birazcık zorlu.
Evet. Evet, burada bir tane küçük bulduk arkadaşlar. Diğerleri çok büyük. Yüksek. Melek onlardan kayamayacak değil mi annem? Oradan geçebilir misin? Geçebilecek misin?
Bilmiyorum.
Hadi dene bakalım.
Miyim?
Geçebilirsin bence. İplerden tutunup geçebilirsin. Evet. Geçebilirsin hadi anneciğim. Geçebilirsin. Hadi biraz cesaret. İplerden tut anneciğim iplerden. Diğer elinle de tut. Evet. Evet. Hadi yapalım. Aferin sana hadi anneciğim. Evet, çok az kaldı. Evet.
Evet az kaldı hadi. Evet. Aferin sana, başardın Melek. Aferin kızım. Hadi anneciğim aferin sana. Hadi kay bakalım.
Aferin ulaştım.
Evet aferin sana.
Şimdi de
Melek bu da pek küçükmüş ama. <laughs> Hadi küçükmüş ya. Bakalım kay bakalım.
labubu hadi.
Onu kaydırma bence.
Şimdi buradan yapacağız. Anne burası çamur oldu.
<laughs> Çıkma o zaman anneciğim. İn o zaman.
O kadar çıkmış.
<laughs> Hadi bakalım in oradan. Melek beni bekle Melek. Baksana Melek, burada da lavanta bahçesi yapmışlar. Çok güzel kokuyor değil mi? Arkadaşlar diğer park büyüktü. Melek oynayamadı. Şimdi bir diğer parka gidiyoruz bakalım orada. Oynayabilecek mi? Melek oynayabilecek misin orada?
Oynarım ama çok
Anlamıyoruz.
oynarım ama çok.
Bir bakalım bakalım sana göre var mı orada?
Bir tane küçük var, ondan kay.
Evet arkadaşlar burada da Melek'e göre oynayacak yer bulamadık. Dondurma yemeye gidiyoruz biz. Melek yoruldun mu anneciğim? Melekciğim. Labubu nasıl? İyi güzel vakit geçirdi mi? Efendim?
Evet.
Evet. Sana göre de bir oyun parkı bulamadık değil mi anneciğim?
Yok ki.
Buralarda var şu diğer taraflarda. Bak karşıda var. Karşıdaki var sana göre.
O da bana göre değil. Onu da tırmanamam.
Diğerlerinde oynayabilirsin. Neyse biz dondurma yemeye gidelim hadi. Ne köprüden geçiyoruz. İlkay. <laughs> Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey.
Ayın resmini mi çektin?
Çekmeye çalışıyorum.
Çok güzel gözüküyor ayda. Evet arkadaşlar. Millet bahçesini gezdik, yorulduk. Şimdi de dondurma yiyoruz. Afiyet olsun İlkay. Hepsini yiyebilecek misin? Melek afiyet olsun. Görüşürüz. Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.